Merhaba arkadaşlar. Bitcoin analiziyle karşılayayım. Burası biraz karışık. Burada detaylı anlatacağım. Burası bakın günlük grafik. Bu mavi gördüğünüz çizgiler hacim ançorları. Tamam mı? Bak şu. Bunlar diplere ve en tepeye atıyorsunuz. En tepenin olayı şu. Tepedeki hacim ortalamasının üstüne atamadığı sürece fiyat. Yani şu an 98 binin üstüne atamadığı sürece yeni ateş gelmeyecek. Bu bir. Aklınıza tutun. İkincisi bu fiyat şu büyük zaman diliminde. Şu 108 bölgesinin üstü tutulamadığı sürece yeni ateş ya da yeni retest gelmeyecek. 2. 85 bölgesinde bu fiyat tutmazsa biz 70'li bölgeyi konuşacağız. Bak burayı konuşacağız. Yani bir anda gelebilir. Ayrıca şurada bir flama gözüküyor. Bak düşen. Düşen bayrak mı flama hangisi bak. Bu uzunlukta bir daha atabilir buraya kadar. Bilginiz olsun. Yani iki yönlü işlem alın. Ama şurada başlıyor. Bakın. USDT dominans burayı kırmadığı sürece buraya fiyat her geldiğinde, hatta buranın üstüne gidip buraya içi tekrar atarsa, devalüasyon yaparsa, kandırırsa yani bu kutulardan long arayacaksınız ya da spot alacaksınız. Bu kutuda da tam tersi shortlayacaksınız. Başka çareniz yok. Bu fiyat buradan buraya giderse Bitcoin bu fiyatları görecek. Buradan buraya gelirse Bitcoin bu fiyatları görecek. Ama ya buraya ya buraya gelecek. Tam burada dirençteyiz ama sonuç olarak buraya daha yakın, bilginiz olsun. Yani şöyle bir şey de yapabilirler. <laughs> Buradan buraya kadar atarlar. 150'yi görürüz. Buradan buraya gelir 65'e düşeriz yani. Burası da dominans. Dominans yükselen grafiği kırdı. Burada yani şuraya geldiği zaman altlarda long bakmaya başlayacaksınız. Şu arkadaş şunun altında dip yapmaya başlarsa düşen dipler yapmaya devam eder. Şu en sonki 157'nin altında. Ondan sonra Ethereum Bitcoin'e gelelim. Burası da biraz karışık. Şu gördüğünüz çizgiler all time hacim şeyler arkadaşlar. Bakın bu arkadaş da destekte tutunuyor. Bu iyi bir şey. Bakın burayı kırıyor. Buraya da test atıyor. Bu buradan yani Ethereum Bitcoin'e göre daha iyi performans sergileyebilir. Şöyle yapalım size. Hı. Yani düşen trenddir burada kırıyor zaten. Burada atıyor. Buradan destek alıyor. Bu buraya attığı sürece ki şunun üstüne, özellikle şunun üstüne attığı sürece bakın şu gelen burası all time high, yani tüm zamanların yükselen trendin üstüne attığı zaman Bitcoin, ay pardon, Bitcoin diyorum. Ethereum'daki asıl yükseliş o zaman göreceğiz. Bakın. Şunları bir silelim, kafanız karışmasın.
Bakın. Şöyle Ethereum'daki tüm zamanların yükselen trendinin üstüne attığı zaman tekrardan bu fiyat buralara gelmek isteyecek. Bilginiz olsun. Yani şaka gibi geliyor ama gelir. Gelelim. Her gün bunu anlatıyorum. Fiyat şu an burayı tutuyor. Burada bir devalüasyon yapmış, yani kandırmış milleti. Tamam mı? Bu fiyat burayı tuttuğu sürece buranın retestini almak isteyecek. Yani tekrardan biz 150, 120'leri, 130'ları konuşacağız. Bu fiyat ama buranın altına kırarsa ve altında kalmaya devam ederse artık biz yavaş yavaş böyle bir süze süze ayı sezonuna gireriz. Bilginiz olsun. Onun dışında Total 2 bu da. Total 2'deki önemli grafik şu. Total 2 birçok metrikle birleştirmeniz lazım baktığınız şeyleri. Tamam mı? Bakın. Yükselen trendini altcoin'ler arasında devam ediyor. Baktığınız zaman bu fiyat tekrardan gelmek isterse fiyat tekrardan buralara gelmek isteyecek. 2 trilyon dolara. Ama bu fiyat bunun yükselen trend burada olması çok iyi aslında. Destek yani. Bunun altına kırmadığı sürece biz artık yavaş yavaş böyle 2 trilyonları görebiliriz deriz. Ama bunun altına kırmadığı sürece bu fiyat bu trend üstüne atacak. Ama buranın altına atmaması lazım. Buranın altına atmadığı sürece böyle yavaş yavaş dolanıp gelip falan buralara geleceğiz. Yani bu da altcoin'lerde inanılmaz yükselişler geleceği anlamına geliyor. İnanılmaz eskisi 1000x'ler falan gelmez arkadaşlar. Eskideki para miktarı, coin miktarı ile şu anki para miktarı, coin miktarı arasında devasa bir fark var çünkü. Onun dışında Solana'yı hep aynı yerden anlatıyorum. Dur şöyle kutu yaparsak daha iyi. Spot için söylüyorum. Yani hepsi destekte şu an. Stoplu bir şekilde. Siz bak bu bölgeyi burada devalüasyonunu atmış zaten. Bu bölgeyi tuttuğu sürece fiyat yukarı gitmek isteyecek. En son yaptığı tepe şurası. Küçük, biraz daha küçük zaman dilimi. 4 saatlik, tamam. Pardon, günlükte bak hafta. Heh, şunu günlük açalım. Bu fiyat burayı tutup 146'yı geçtikten sonra bu fiyat burayı isteyecek arkadaşlar. 250 isteyecek. Bak tekrar söylüyorum. Bu fiyat Solana burayı tutup 146 geçtikten sonra en son yaptığı tepeyi kırdıktan sonra 250 isteyecek. Ama sırayla bunların hepsi. Yavaş yavaş. Yani bir anda çat diye böyle 250 diye bir şey yok. Ha, olabilir mi? Niye olmasın? Ondan sonra gelelim CME'ye.
Amerika. Bakın burada bir CM boşluğu atmış. Burası destek olarak çok küçük bir destek çalışmış. Şu an direnç olarak çalışıyor. CM boşlukları destek direnç olarak çalışır. Hatta şurada aynı yerde iki tane var. Fiyat aynı diğer bölgedeki burayı geçmediği sürece, 95 bölgesi üstü atmadığı sürece bu fiyattan hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ondan sonra şimdi şeyde göstermiştik bu bölgeyi, 70'li bölgeyi. Bu bölge de buradan geliyor. Bak, desteğini buradan almış. Bizim premium bitmiş. Onu da alalım. Bakın burada gap'le destek oluştu zaten. Tekrardan bu bölgeye isteyecek o zaman fiyat. Burayı geçemezse. Bir de Amerika'ya bakalım. Şu an buna bakamıyoruz. Bu onun en iyi çalıştığı yer weekly arkadaşlar. Bakın. Özellikle kırmızı çizgi. Şu an <laughs> bakın neredeyiz? Ne kadar önemli bir bölgedeyiz. Yani sadece bu 3 çizgiye göre bir işlem yapsanız fiyat 50'nin üstünde olması yükselen trende devam edeceği anlamına gelir. Bak aynı şey çıkıyor. Fiyat burayı kırarsa <laughs> mor çizgi bak nereden geliyor? 55 binde. 65 lira bak 55 binde. Bu 85'in üstünde tuttuğu sürece ilk önce 100 bölgesi. Bak defalarca konuşuyoruz. 100 bölgesi. Nerede? Burada. Hepsi bir yerde birleşiyor. Yani çok kritik bölge. Ya artık buradan bir ayıya gireceğiz ya da buradan burayı da kıracağız. Ondan sonra 150'ye falan gideceğiz. Basit yani. Bakın 50'nin üstüne attığı sürece bu fiyat bak ne oluyor? Bak nasıl gidiyor? Nasıl yükselişler geliyor? Bak bir haftalık bunlar. İnanılmaz kaç hafta boyunca nasıl yükseliyor? Şimdi kaç hafta boyunca düşük. Burayı tutup burada böyle hareketler yapıp burayı kırarsak yüzlü bölge, ondan sonra biz 150'yi konuşmaya başlayacağız. Neye bakarsan bakın. Çok abartmanıza gerek yok. Temel analiz her zaman hayat kurtarır. Temel. Temel. Temel olmadan diğerlerine geçemezsiniz. Yani bakın burada fitiller, burada mal toplanıyor, burada satılıyor. Küçük zaman diliminde. Burada toplanıyor, burada satılıyor. Fitillere bak. Şimdi fiyat belirsiz. Siz burada long short, long short işlem yapacak. İki yön. Buradan shortlayacağım, buradan longlayacağım, hazır olacağım. Fiyat buraya 50, buraya kırarsa 57 hazır olacağım. Buraya kırarsa 102, sonrasında 125 hazır olacaksın. 150 hazır olacaksın. Yani küçük büyük küçük zaman diliminde boğulmanın anlamı yok. Şimdi ben burayı açtım mesela. Ne görüyorum? Onun üstüne atıyor. Onun altına gidiyor. 15 dakika. Yani boğulmanıza gerek yok burada. Şurada bakın günlük grafikte ve yani günlük grafikte daha bir sıkıntı bir şey var.
Şimdi bu kötü bir şey ya. Bu üçü de <laughs> aşağı kırmış birbirini aslında. Tüm ortalamaları 50 aşağı kırmış. Bu tekrardan 50 günlük ortalama 200 günlük yukarı kırarsak bu neydi bunun ismi? Bir şey bitti. Ölüm koşusu gibi. Ondan sonra Golden Cross geliyor. Bu da altın koşusu, boğa koşusu geliyor. Tam tersi. Bu sarı moru kırdığı zaman yukarıya doğru aşağı kırarsa böyle, yukarı kırarsa bu şekilde. Yani mantık şu: 50 günlük ortalama, 200 günlük ortalama aşağı kırarsa ayı, yukarı kırarsa boğa gibi düşünebilirsiniz. Günlük ortalamada ama hepsinin altında şu an. Bu kötü bir şey. İlk önce bak biz 50'nin üstüne daha yeni atmaya çalışıyoruz. 1, 2, 3. Bunların hepsine bakan bir sürü insan var. Bu verileri takip eden bir sürü insan var. Bunların hepsine bakmanız gerekiyor. Onun dışında şuradan size bir şunu bir gizleyelim. Şimdi Ethereum'a günlük bakacağınız ya da haftalık bakacağınız. Neden? Tak 1, tak 2, tak 3. Yani bir tane daha ekleriz buraya ya. Sizin için. Şöyle bir ara bölge. Yani şu bölge şey olarak çalışıyor da. Bu bölgenin tüm işlemleri bak şimdi. Bir saniye. Yanlış mı yaptık ya? Doğru yaptık. Şunları bir silelim. Bundan sonra oturtalım grafiğimizi. Bu bir. Aynı yere oturtuyorum. Burası da bir range var. Mal toplama alanı. Bakayım burası nerede kalmış? Hı. Tamam, ben de diyorum niye oturmuyor. Bakın arkadaşlar. Çok karışık gelmesin. Noktalar aynı bak. Golden golden. Bu fiyat bu bölgenin uzantılarında devam ediyor. Yani fiyat 4000 ile 2000 arasındaki uzantılarda devam ediyor. Burada yaptığı hareketi burada yaptı. Şimdi bakın burada hem iki tane golden birleşiyor. Ne iki golden birleşmiyor. Aynı bölgenin golden'ı zaten de. Fiyat 3300'ü geçmediği sürece biz Ethereum'dan hiçbir şey bekleyemeyiz. Bir. Ama ben Ethereum'u Burada 2800 2700'lü bölgede şurada 2800'de 2600 arası spot almak, longlamak zorundayım. Birinci bölge bu. Buradan da shortlayacaksın artık. Bilmiyoruz. Bir buraya mı gider, buraya mı gider? Burada ama mal toplanıyor. Büyük mal toplanıyor. Yani bu fiyatlar bakın bunun bir 618 uzantısı gelmemiş. Bak bunun gelmiş. Bak bunun gelmedi. Ya 6000 yapıyor. Peki hocam biz en sonki dip temel hareketi baz alırsak böyle bir fiyat ortaya çıkıyor. Bu mal toplamanın sonucu yukarı atarsa hiç kimsenin öngöremediği kaç yıldır işte burada geziyor, cart curt falan filan hikayelerin hepsi yan olacak. Bu acayip fiyatlara gelecek, bilginiz olsun. Ethereum inanılmaz fiyatlara gelecek. Nasıl burada 1500'e düşebiliyorsa, 4500'den 1500'e düşüp 4500'e geliyorsa buradan da 9-10 bin, 12 binler, 15 binler hayal değil. Hayal değil arkadaşlar. Hiçbir şey hayal değil. Ama doğru metrikler doğrultusunda. Şu an destekteyiz mesela. Total 2'ye baktık, destekteyiz. Ondan sonra hadi biraz daha düşsün. 2600 lira gelsin. Dominans desteğe gel, dirence gelsin falan. Hepsi birleştiği zaman ben bir long aldım. Bir tutarsa oradan mesela bir baktın 6000 7000 de açtın gözünü. Ha kırdın, stop oldun. Kaybettiğin şey bu değil ama sen kazancın çok yüksek. Sen burada diyelim ki kasanın hatta %5'ini vermiş ol, 10'unu vermiş ol. Ama sen buraya kazanacağın zaman kasayı 3'e katlayacaksın. Buraya kadar işlem tutabilirsen. Yani bunu iyi hesaplamanız lazım. Zaten burada baktığınız zaman büyük zaman diliminde yapabileceğiniz 2-3 hareket vardır. Hani mesela şurada Bitcoin devalüasyon yapıyor. Tekrar atıyor. Tekrar desteği. Burada işlem almamak aptallıktır. Bak buradan aldığın işlem her zaman gider. Burada retest gitmeyenleri tekrar almış. İyi yapmış yani. 2000'den 4500 gelin demiş, siz de alalım arkadaşlar. Bakın %120 mi 150 mi artık? Hayır ya, %150 160 falan. 130'muş. Bakın şu işlemi şuraya <laughs> kadar tuttuğunu hayal edebilir misin? Tamam şuraya gel, tamam. Şuraya kadar %93. 10x işlem açtım burada, tamam. Ne? İşte 1 dolar koyuyorsan 10 dolar oldu. 100 dolar koyuyorsan 1000 dolar. Bak 10x'e. Buradan iyi bir işlem tutturdun, 50x diyelim. Kasan ona göre ayarladın. Tamam. Bu ne demek oluyor? 50x yapmış oluyorsun. Sen coin bir şey yapmadan sen 50x yapmış oluyorsun buradan buraya tutarak. Yani senin 1 doların 50 dolar oluyor. 10 doların 5 dolar oluyor. 100 dolarlık işlem yapıyorsan o senin doların 5000 dolar oluyor. Küçük zaman diliminde boğulmayın. Para büyük zaman diliminde kazanılır. Yani spot alır gibi long short alacaksınız. Opsiyon alacaksınız. Ondan sonra Biraz öğrenip araştırmanız lazım. Artık ChatGPT var, yapay zeka var, sorabilirsiniz. Her şeyi at. Mesela bunu at, bu ne anlatıyor diye sorabilirsin. Ayrıntılı anlatmasını isteyebilirsin. Yani bunları öğreneceğiniz arkadaşlar. Şu an için başka bir durum yok. Şu an desteklerdeyiz. Bu bölgeler tutarsa bir boğaya gireceğiz. Artık Aralık ayı kapandı. Ocak ayındaki neydi onlar? 3 aylık bilançolarla beraber bakalım bizi nereye götürecek? Yukarı mı aşağı mı? Bilançoları da takip etmeniz lazım. Bilginiz olsun. Görüşürüz. Bye bye.